Başlangıçta Osman Bey'in başında bulunduğu Kayıların diğer beyliklere kıyasla daha güçlü olmadığı, hatta geri planda kaldığı anlaşılmaktadır. Henüz şehir denecek bir yerleşimleri dahi bulunmamaktadır. Buna karşılık Çobanoğulları, Germiyanoğulları ve sonradan bölgede ortaya çıkan Karesioğulları gibi beyliklerin ciddi kuvvetlere ve şehirleşmiş merkezlere sahip olduğu görülmektedir. Hatta Çobanoğulları, Germiyanoğulları ve Karamanoğulları'nın dönemin en büyük gücü olan İlhanlılara ve Türkiye Selçuklularına bile karşı koydukları bilinmektedir. Buna karşın Osman Gazi'nin kendi bölgesinde siyasi gelişmelere doğrudan meydan okumadan sabırla beklediği anlaşılır. Bu tutum hatalı bir davranış olarak değerlendirilemez. Zira İlhanlılara ve Selçuklulara karşı gelen beyliklerin yenilgiye uğrayıp af dilemek zorunda kaldıkları tarihi kayıtlarda yer almaktadır. Dolayısıyla Osman Gazi'nin yalnızca gücünün yettiği ölçüde harekat düzenlediği açıktır. Bu durumda onun tedbirli ve disiplinli bir kişiliğe sahip olduğunu ortaya koymaktadır. Bilecik'in fethi Osmanlı tarihinin başlangıç safhasında son derece önemli bir dönüm noktasıdır. Osman Gazi çevredeki diğer tekfurlara karşı sert bir tutum benimserken Bilecik tekfuruna karşı başlangıçta daha yumuşak ve uzlaşmacı bir yaklaşım sergilemiştir. Ancak tekfurun Osman Gazi'yi öldürme planları ortaya çıkınca Osman Gazi saldırıya geçmeyi uygun görmüştür. Bölgedeki tekfurların en güçlüsü olması nedeniyle burada da Osman Gazi'nin tedbirli ve sabırlı davranışı dikkat çekmektedir. Bilecik'in fethi Osmanlı tarihi açısından artık daha kesin ve somut bilgilerin kaydedildiği bir aşama olmuştur. Nitekim bu dönemde Anadolu'da Büyük Sülemiş isyanı yaşanmış, İlhanlıların bu isyanlarla meşgul olması ise uç beyliklerinin daha serbest hareket etmelerine zemin hazırlamıştır. Bu durum Osman Bey'in giderek daha bağımsız bir siyaset izlediği gerçeğini kaçınılmaz kılmaktadır. İlhanlıların ve Türkiye Selçuklularının iç isyanlar ve siyasi iktidarsızlıklarla meşgul oldukları bu dönemde Osman Gazi'nin Bilecik Kalesi'ni fethetmesi ve uç bölgelerinde daha serbest hareket etmeye başlamasıyla birlikte artık diğer beylikler gibi müstakil bir siyasi güç konumuna ulaştığı görülmektedir. Bu sebeple Osmanlı tarihinin kuruluşu bazı kaynaklarda bin iki yüz doksan dokuz yılına dayandırılmaktadır. Böylece Türk ve dünya tarihine yön verecek olan Türklüğün on altıncı Büyük Devleti Osmanlı Devleti'nin bu tarihte kurulduğu kabul edilmektedir.
Bu fetihle beraber Osman Gazi, beyliğin merkezini ipekçilik, dokumacılık ve madencilikle tanınan Bilecik'e nakletmiş ve beyliğini buradan idare etmeye başlamıştır. Osman Gazi'nin beyliğini ilan etmesi ve bağımsızlık kazanması dönemin şartları çerçevesinde doğru yorumlanmalıdır. Bilecik'in fethiyle bayrağını dikmesi Osmanlı Devleti'nin o anda tamamen müstakil ve tam bağımsız bir devlet haline geldiği anlamına gelmez. Zira Osman Gazi her ne kadar kendi iradesiyle ve serbestçe hareket etmeye başlasa da resmi bakımdan önce Selçuklu Devleti'ne ardından da İlhanlılara bağlılığını sürdürmekteydi. Hatta onlardan önce bölgedeki daha güçlü beyliklerden olan Çobanoğullarına dahi bir ölçüde bağımlı olduğu tartışma konusudur. Dolayısıyla bin iki yüz doksan dokuz yılı Osmanlı Devleti'nin kesin bağımsızlığını kazandığı bir dönüm noktası olmaktan çok Osman Gazi'nin artık Selçuklu adına değil Osmanlı adına hareket etmeye başladığı ve daha serbest bir siyaset izlediği yıl olarak öne çıkar. Osman Gazi ve diğer beylerin daha serbest hareket edebilmesinin en önemli nedeni İlhanlı Devleti'nin Anadolu'daki gücünü kaybetmeye başlamasıydı. İlhanlılar bölgede çıkan isyanları bastırmakta zorlandıkça uç beyleri Bizans'a karşı daha rahat ve saldırgan bir politika izlemekten çekinmediler. Tıpkı Babai isyanı sırasında Türkiye Selçuklularının yaşadığı sıkıntılar gibi benzer bir durum bu kez İlhanlıların başına gelmişti. Böylece dengeler tersine dönmeye başlamış ve artık İlhanlılar isyanları kontrol edememe durumu yaşamaya başlamıştı. Bu durum ise tarih sahnesinde Moğollar adına tersine bir tarihi tekerrürü işaret etmekteydi. Anadolu'da yaşanan gelişmelerin ardından bin iki yüz doksan dokuz yılında Bilecik'in fethi Osman Gazi için beklenen fırsatın geldiğini gösteriyordu. Stratejik açıdan önemli olan bu kalenin ele geçirilmesiyle Osman Gazi, Bilecik'i beyliğin uç harekat merkezi ilan etti. Bu durum onun artık bir bey olarak daha büyük hedefler koyduğunu açıkça ortaya koyuyordu. Bu hedefler hiç şüphesiz İznik ve Bursa üzerine yönelmişti. Türk tarihinde bu ülkü Kızıl Elma olarak anılır. Kızıl Elma, Türklerin yüce ideali, yaklaştıkça daha da uzaklaşan bir hedeftir. Osman Gazi'nin de bu ülkeye adım adım yaklaşma arzusu onu sürekli yeni fetihlere yönlendirmiş ve Kızıl Elma'ya ulaşmak için ileriye dönük harekatlar yapmasına zemin hazırlamıştır.
bin iki yüz doksan dokuz yılı tarihçiler tarafından bağımsızlık alametlerinin ortaya çıkmaya başladığı bir dönem olarak kabul edilir. Başlangıçta Osman Gazi ile birlikte seferlere katılan Alpler yalnızca yoldaşlık ve gaza anlayışıyla hareket ediyorlardı. Ancak bu seferler başarıya ulaşınca artık yönetim ihtiyacı doğdu. Henüz tam anlamıyla bir devlet yapısı olmasa da devlet şekline dönüşmeye hazırlanan bir beyliğin topraklarının ve kalelerinin idaresi atamalar yoluyla düzenlenmeye başladı. Osman Gazi'nin İnönü'yü oğlu Orhan Bey'e, Yarhisar'ı Hasan Alp'e, İnegöl'ü ise Turgut Alp'e vermesi adeta bir hükümdarın topraklarını devlet usulüyle paylaştırmasına benziyordu. Böylece Osman Gazi yalnızca bir bey değil, aynı zamanda beylerin beyi konumuna yükselmişti. Osmanlı tarihinin kuruluş dönemine dair önemli eksiklikler bulunmaktadır. İlk Osmanlı kaynaklarının yazılması ve günümüze ulaşan kısımları ancak on beşinci yüzyıla aittir. Bu durum birçok bilginin sözlü rivayetlerle aktarılmasına sebep olmuştur. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu kesin olarak bin iki yüz doksan dokuz yılına bağlayacak net bir kanıt elimizde yoktur. Bu nedenle tarihçiler bin iki yüz doksan dokuz yılını bazı olaylara dayanarak tahmini bir bağımsızlık yılı olarak kabul ederler. Ancak o döneme ait yazılı belgelerin bulunmaması bazı hadiselerin birkaç yıl farkla farklı tarihlere kaydırılmasına yol açmaktadır. Nitekim bazı kaynaklar bu olayları bin üç yüz bir bin üç yüz iki yıllarına tarihlendirmektedir. Tarihçilerin kutbu kabul edilen Halil İnalcık ise Osmanlı Devleti'nin esas kuruluş yıl dönümünü bin üç yüz iki olarak belirtir. Öte yandan birçok kaynak bin iki yüz doksan dokuz yılını kuruluş yılı olarak kesin şekilde ortaya koyamamaktadır. Sonuç olarak Osmanlı Devleti'nin kuruluş sürecinde bin iki yüz doksan dokuz yılı bir dönüm noktası olarak öne çıkar. Bu yıl Osmanlıların daha serbest hareket etmeye başladıkları bir geçiş dönemidir. Her ne kadar bin iki yüz doksan dokuz resmi kuruluş tarihi olarak kabul edilse de o dönemde tam anlamıyla bağımsızlıktan söz etmek mümkün değildir. Osmanlı Beyliği önce Türkiye Selçuklu Devleti'ne, ardından da güçlü bir imparatorluk olan İlhanlılara bağlı durumdadır. Ancak Selçuklu ve İlhanlıların yıkılışından sonra Osmanlılar gerçek anlamda bağımsız bir şekilde hareket edebilecektir. Yine de bin iki yüz doksan dokuz yılı bağımsız bir devlet olma yolunda atılan ilk adımın başlangıcı olarak tarih sahnesindeki yerini almıştır.